Merhaba sevgili dostlar. Bugünkü taşımız zultanit, yani diaspor. Zultanit aslında bir marka ismidir. Taşın gerçek ismi diaspor. Zultanit böyle kesildikten sonraki firmanın isim, e, isim verdiği hali zultanit. Marka yani. Gerçek ismi Zarit, diaspor, sultan taşı anlamına gelen zultanit sonradan verilmiştir. Bunun gerçek olup olmadığını nasıl anlarız? Öncelikle şöyle bir ışığımızı yakalım. Bakın, sahte olanlar kendini nasıl belli ediyor. Çok farklı. Hemen renk değiştirir ışığa göre. Gerçek olanlar o kadar fazla değişmez. Bakın, yanmayanlar gerçek olanlar, yananlar sahte olanlar. Bakın, bunlar da tesbih yaparlar, bileklik yaparlar, zultanit taşı diye satarlar. Ama bunlar sahte, laboratuvar üretimi. Gerçeği bu kadar keskin ışık dönüştürümü yapmaz. Hatta şöyle yan yana bırakalım. Gerçeği bu, sahtesi bu. Gerçeğinde net bir renk geçişi olmaz. Peki neden bu kadar değerli diyorlar bu taşa? Hatta elmastan bile değerli diyorlar. Ama onun asıl e, söylenme şekli elmastan daha değerli değil. Elmastan daha nadir bulunur. Bu taş bir tek Muğla'nın Milas ilçesinden çıkıyor. Yani kesime uygun olanları, mücevherde kullanılanları bir tek Muğla'nın Milas ilçesinde çıkar. O yüzden nadir olur. Nadir olan şeyler de değerli olur. Tabii ki elmastan daha değerli değil ama elmastan daha nadir bulunduğu doğrudur. Bunun e, sağlık açısından da çok faydalı bir taş. Zihinsel berraklığı sağlar örneğin. İç huzuru bulmamıza yardımcı olur. Sezgileri güçlendirir. Uyumlu bireyler olmamızı sağlar. Örneğin ikizler, koç ve yengeç burcunun taşıdır. Yani bu taş çok kullanılır. Şöyle takılarda da, gümüşlerde de kullanılır. Bunun sertliği altı altı buçuk Mohs sertliği. Özgül ağırlığı üç nokta otuz dokuz, üç nokta kırk civarında olur. Bunlar boksit kayaçlar içerisinde. Örneğin alüminyum madenlerinde boksit kayaçlar vardır. Şu ışığımızı kapatalım da.
Şu boksit bir kayaç. Bunun üzerinde şuralarda zultanitler oluşuyor. Bu taşın içinden çok zor çıkıyor. Zor çıktığı için de biraz değerli bir taş oluyor. Şöyle kayaçlarda zultanitler var. Şuralar boksit madeni. Buralar zultanit. Diaspor. Hatta şöyle fiberleşmiş tüy gibi olan kısımları da var. Bunlar zultanit. Yani zultanit derken diaspor asıl ismi. Dediğimiz gibi zultanit bir marka ismi. Hatta bir dönem çok popüler olmuştu. Hollywood yıldızları kullandıktan sonra bayağı bir popülerlik kazanmıştı bu taşlar. Ondan sonra turistler ülkemize geldiği zaman hemen zultanit taşı sorar oldular. Tabi sağ olsun bazı esnaflar da sahte zultaniti şöyle ışıkta renk değiştirdiğini göstererek gerçek zultanit diye sattılar. Yine Türklerin ismini karaladılar. Her zaman başarıyoruz bunu. Evet arkadaşlar, zultanit böyle. Bir de bunların kırlangıç kuyruğu dediğimiz şöyle V yapıda olanlara kırlangıç kuyruğu denir. Kırlangıç kuyruğu. Yani şeklini kırlangıç kuyruğuna benzemesinden alıyor ismini. Şimdi Eskişehir diasporu da var. Örneğin bu bir Eskişehir diasporu. Bu Milas diasporu. İkisinin arasında çok fark var. Ne fark var derseniz, bu kesime girdiği zaman çabuk çabuk dağılmıyor. Ama Eskişehir'inki faset kesime gelmiyor. Paramparça oluyor. Bu yüzden Milas'ınki daha nadir olduğu için daha değerli sayılıyor. Milas sultanitleri. Evet arkadaşlar, böyle güzel kabaşonlar, faset kesim taşlar çıkıyor bu zultanitten. Mücevher yapımında kullanılan değerli taşlardandır. Sizlerin de eklemek istediği bir şeyler varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Destek olmak için abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, beğeni atabilirsiniz. Böyle içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız sizler de bize destek olun. Bizler de elimizden geldiğince paylaşımlar yapalım. Herkese selamlar, saygılar.